Arkadaşlar, önceki videonun devamını getiriyorum. Tablet kapanmıştı. Tamam. Hadi devam edelim. Buradan istediğiniz oynayalım, ben onu oynarım. Ben size şunu göstereyim. Yok, bu kaliteli olan değildi. Ben kaliteliyi açayım. Kaliteli olan bu. Çok kaliteli. Adamları büyütüyor, küçültüyor. Çok basit. Eğer burada bir tanesini seçmemi istiyorsanız ya map 1 derseniz düz, map 2 derseniz böyle, map 3 derseniz böyle. İstediğiniz yazın, ben onu da yaparım. Map 1'de yapalım biz. Şimdi karakterler bu. Gelelim ben küçültücü. Küçültücü. Büyütücü. Büyütücü koyuyor. An gördünüz. Kırmızı olan büyütüyor. Şimdi küçültücüyü büyüteceğim. Dur. Hatta ben bunu büyüteyim. Tamam. Görüşürüz. Tamam. Nereye gidiyorsun sen? Bu ara sadece bunlar yok. Bir sürü türde adam var. Sıkı tuvalet bile var. Sıkı bir tuvalet. Bununla da küçültüyorsunuz. Mavi olan küçültücü. Şimdi bu zombi. Zombi man.
Zombi mi verdin?
Aha. Tamam. Bu ara arkadaşım geldi. Sen bunu koyalım. Büyütelim mi? Küçültelim mi? Yorumları yazın. Neyse ben büyüteceğim. İsterseniz yazın ha. Sonra bir sonrakini yaparız. Bak. Eğer ayarlayabilirsem. Heh. Tamam. Yo, ben bunu yanlış yaptım. Şunun kafasına dayamam lazım. Kafasına dayarsanız diğerleri farklı olarak olmuyor. Tamamı aynı anda büyüyor. Çünkü zihni alınıyor.
Aa, aldı. Kime vuracaksın? <laughs> Kime vuracaksın? Vursun. Vursun mu bu? Bu birisini vursun.
Hı hı.
Tut tırıt tırıt.
Bak Arkadaşlar düştü.
Görüşürüz. Evet. Kardeşim de artık demeyi öğrenmiş.
Evet.
Ay. Bakmayın. Bahanı döver. Selam. Bu ara beni gördüyseniz korkmayın ha. Bu ara isterseniz videoları daha uzun yapabilirim. Sadece like ve beğeni. Yeter. Sonraki videoyu like atarsanız uzun yaparım. Özellikle ben bir tane bomba patlatacağım. Burada bomba patlatalım. Bakalım koyun bombası ne yapıyor? Sadece junior. Bu bombayı sakın denemeyin. Şimdi kocaman bir silah yapalım. Bu ara robot bombayı sakın koyma. Uy. Bunu öldürürüm. Bunu öldürürüm. Ba, ba, ba. Kafası. Şimdi. Oh yeah. Bir tane de kocaman adam yapacağım. Bak minicik.
Evet.
Onu bölsene be.
Ben minik de yapacağım ya.
Onu da minik yapar mısın?
Dağıtmıyor.
Yapmıyor.
Ya yanlış bir şey yaptım. An. Ya bunu ben de yaparım.
Ay.
Bunu ben de yaparım ki ya. Bunu ben de yaparım. <laughs> Bunu ben de yaparım ya. <laughs>
Ay ay ay. Dursana olur mu?
Ya. Bu biraz kaslı olsun. Dur kafasından da biraz vuralım. Hoppa. Karnı kocaman oldu.
Sen yeter kızım. Şimdi bana bak.
Dum, durum, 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 du, du. An.
Tamam. Hadi.
Bak. Heh. Heh, aldım, koluna kırdım. Hatta şunu yapayım ben. Ben bunu adamı öldüreceğim. Önceki videoyu izleyenler bile bunda senaryo yazabiliyorsunuz. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Ölüm anım ben.
Anne.
<laughs> Hep su uçtu. Bu isterseniz ben araba parçalayayım. Araba parçalayayım mı? Tamam. Tamam. En baştan gidelim. En baştan gideceğim. Arabayı kıracağım. Senin için. Arabayı kırmak için buraya. Buraya. Tabii en buraya gel.
Tam buraya araba koymadan önce bir tane bunu koy. Bakın görüyor musunuz? O kadar küçük ki.
Evet.
Efendim? Jeep. Bu jip zaten kendisi otomatik kırıldı.
Heh. Güzel.
Eğer gitsin. Bu da kırıldı.
İyi. Hadi.
Hah şimdi kırılmadı.
Anne.
Bu jipi daha büyük yapacağım.
Yapamadım. Bak. Bak.
Bu jipi şimdi kıracağım. Jip çalıştı.
Da.
Ben birazdan gelirim arkadaşlar.
Da. Kim yaptı onu? Biz yaptık. Siz bak. Da.
Arkadaşlar geldim geldim. Geldim. Gelmeyeceğim sanmayın. Geldim. Bu arada videoyu çekerken direkt resmen zamanım doldu.
Arkadaşlar bak şimdi Alparslan derdi. Git.
Tamam bu deneyimiz olmadı. Woo. Daha birinci basamak.
Dur ben buraya sıfırlayacağım. Sıfırla orayı. <laughs> Az önce olanı gördünüz mü bilmiyorum.
Arkadaşlar duyun bir.
Birinci duyuyorlar diyorlar Gökçe. Arabayı daha birinci basamaktan attık. Direkt tekerleğe gitti. <laughs>
Evet.
Aa, bu ne? Bunlar ne? Ya bunlar bende de var ya. Şimdi en tepeye geçeceğim. Bu sefer motor yapacağım. Hepsinden o zaman bir tane büyük yapalım. Alalım, koyalım. Araba. Motor. Ondan sonra ilk jip yapacağım.
Araba.
Jipi öne alacağım. Şimdi jipi yapalım.
Ah!
Ne oldu Gökçe? Ben de koyalım.
Onlardan kırdım ben.
İlk jipi jip git. Bakalım. Bakalım bakalım. Aa. Aa. O zaman biz şunu şuraya. Daha yeni geçti ya. Motor hızlı gidiyor. Oy. Ya ben bunlara... Ya ben yol yapmamışım. O yüzden gidemiyorlar. Benim yol koyayım.
Sen de Alparslan onu silsene.
Silmem için çıkmam lazım. Ben aşağı. Ben seni bir... Bu harita nasıl bir harita? Bu harita biraz basit. Bu da böyle bir tekerlek olsun.
Yol yap. Ne yol yapmışsın o zaman? Arkadaşlar durun bir. Arkadaşlar bunu da söyleyeyim mi? De.
<laughs> Bu ne ya?
Uy. Yu. Yu. Heh. Rampamız oldu. Dur, bir yer eksik. Bakın. Ben halen daha gitmedim. Yuhu. Bu kadar basit miymiş burası? Kamyon bile burayı yapamadı ya. Bunlardan daha iyi bir şey olsa koyacağım da. Koca şey. Aa, küçüldü yeri. Ha, fazla yapamıyorum. Bak şimdi. Tam da.
Böyle yapamıyor.
Gidiyor. Huu. Aa, geçemedi. Dur, biz şuna yardımcı olalım.
Arkadaşlar.
Bakın zamanı durdurdum. Zaman dursun. Bakın. Bu da olmadı. <laughs> Takın. Takayım da gel. Ha, git. Gitsene. Aa, gidiyor. <laughs> Bunlar bitirdi hadi, bunlar bitirdi. Şimdi. Sene. Hızlı hızlı şuraları atlamayı bir bilsem. Biz herhalde yanlış yerden başlamışız. Evet, biz yanlış yerden başlamışız. Diyoruz ki neden? Aa, tank varmış ya. Şimdi tankı büyük. Bak biz yanlış yeri yapmışız Gökçe.
Arkadaşlar dostluk komut yaptık ama olmadı.
Evet, Gökçe doğru diyor. Bu tank o kadar şimdi büyük olur ki zaten kendisi büyük. Daha da büyük olur. Bunun üstüne o kadar fazla adam koyarız ki. Hatta adam demişken adam koyak mı? Zombi koyayım.
Zombi koy.
Zombi her birini yesin. Şaka şaka.
Hadi.
Huu.
Hepsini koy.
Ana! Acıkmış.
No. Bak şimdi. <laughs>
Bini.
Ben yapmayacağım. Onu yaparsak kaybediyoruz bu oyunda.
O zaman kaka.
Uf. Woo. Gidi. Bu ara az önce ben doğru.
Amda duru.
Wee. <laughs> Aa, kastı. Sildim her şeyi. Ben bu bombayı kocaman yapmak istiyorum. Size robot bombayı sakın koymayı demiştim ya. İşte cevabını şimdi size göstereyim.
Robot.
Oh!
Mol. Nerede?
Bu ara bu şeyleri hep piksel, bir pikselle yapmışlar. Bir pikselle oluşturmuşlar.
Hadi.
Büyük.
Ne?
<laughs> Bunun böyle yürüyüşüne bakmayın he. Aa, video çok uzun olmuş. Neyse biraz daha devam edelim. Hop. Birazdan patlayacak.
Evet.
Bekliyoruz.
Evet.
Senden ben bir tane daha koyacağım. Bakalım hangisi daha. Bak bak, aslında bu kadar hızlı gidiyor. Bu büyük. Bunu biz küçültmeyek. Küçültmeyek. Yaklaşmayak. Yaklaşmayak. Gökçe kaç. Kaç kaç. Kaç. Yok, bu patlamayacak. Anladın mı? Ben daha büyük bir bomba. E bomba. Bunu patlatayım.
Da. Patlat.
Ya da bunu. Ya artık bunu yapamıyorum. Aa bakın bu süs. Bak bu süs. Bak bu da süs değil mi? Ben bu süsten bir sürü koyayım.
Bilekliğim var bir de.
Ben bu
Bir de bilekliğim.
Ha.
Ama kuleye.
Bak bu maviler hep süs arkadaşlar, değil mi? Ne oldu? Ha. Attı. Tamam da. Doy doy. Şimdi şu mavi gördüğünüz şeyler var ya. Bunlar hep aslında ne söyleyeyim mi? Aa, daha koyamıyorum. Limit dolmuş. Şimdi.
Alparslan. Ben daha kızdırmak istiyorum.
Şimdi. Aa, kasta. Kasta. Biz bence bunu oynamayak. Dur, ben bunun resmini çekeceğim. Hadi çekeyim. Bu bozacak tableti. Bu tableti bozacak. Biz Roblox'lar devam edelim. Saat kaç? Oo! Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.